Arkadaşlar herkese günaydın. altı Ocak sabahı hızlıca bir İttifak Holding hissesini bir analiz edelim bakalım. Son hareketlerini bir incelemeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi kabaca saatlik grafikte aşağıdaki şu şekildeki gibi bir üstten trend çizgisi çizdim ve dikkat ederseniz dün üç kez şu çizgiyi geçmeye ve de geçme teşebbüslerinde bulunmuş daha doğrusu, fakat hisse geçememiş. Zaten dün iki on altı iki yirmi beş arası bir hareket sergilemiş ve kapanışı da iki yirmiden gerçekleştirmiş durumda ki dikkat ederseniz dün birçok hisse yüzde iki, yüzde üç düşerken ortalamada birçok hisse İttifak Holding hissesi yatayda kalmış gözükmekte. Şimdi saatlik olarak bakarsak indikatörlere, yani şöyle bir trend çizgisi çizsek çok da yanlış olmaz Stoch için. Şu şekilde aslında yukarı giden bir ivme ile devam ediyor Stoch saatlikte. E, M A C D'de de şu olumlu pozisyonunu aslında hemen hemen koruyor. Halen üst tarafta, pozitif tarafta yer alıyor. Dikkat ederseniz alttan saatlikte yukarıya doğru başını kaldırmış. Yani sanki bugün için yine bir iki yirmi iki yirmi üç denemesi yapacak gibi duruyor arkadaşlar. Ama söylediğim gibi saatlikte, şimdi tekrar ifade edeyim, saatlikte, saatte çizelim şöyle. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şu tarafa çekelim. Trend çizelim. Şimdi saatlikte şu noktaya gelip eğer şu noktayı hacimli geçecek olursa hisse tekrar e, üstte dikkat ederseniz çok büyük artık saatlikte bir direnci kalmamış durumda ve üste doğru hareketini bekleyebiliriz. Tabi biliyorsunuz Selva Gıda'nın halka arz haberini bekliyor hisse. Şimdi o haberler yaklaştıkça veya ADESE ile ilgili satış veya e, yapacağı işle alakalı her türlü haberde İttifak Holding hissesi de pozitif etkilenecektir diye düşünüyorum.
Dikkat ederseniz düşerken iki kırk birlerde bir gap bırakmıştı. Şuralar. Şu seviye. Şurada bir gap boşluğu var. Yani hisse bu eğer iki yirmi iki, iki yirmi üçlerde saatliklerde yukarı yönlü kapanışlar yapar ve hacim de bunu desteklerse iki kırk birlere kadar bir hareketi bekleyebiliriz. Çok da yanlış olmaz. iki kırk birlere geldikten sonra değerlendirmemizi ona göre yapalım arkadaşlar. Şu an için aslında üstte gördüğüm en büyük şey nokta şu seviyeler, yani şu, şu, hatta şu seviye işte hemen hemen. Bir önceki çıkışta da ana taban olmuş şu seviye. Bizim için çok büyük direnç konumunda. iki kırk birler, iki kırklar, iki kırk ikiler o seviyeler. O seviyeleri aşmamız halinde hissenin önü açık diye yorumlayabilirim. Ayrıca günlük olarak grafiğe bakalım. Şimdi günlükte bakacak olursak arkadaşlar, bir önceki videolarımda da bahsettiğim gibi, şimdi şöyle çizelim. Şimdi az önce bahsetmiştim ya. Şimdi saatlikteki görüntüyle günlükteki görüntüye de bir bakalım. Şimdi günlükte hisse iki, bugün için söyleyelim, iki yirmi beş üzerinde kapatırsa ve birkaç gün iki yirmi beş üzerinde yine kalmaya devam ederse görüntü pozitif. Yani şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Saatlik grafiklere baktığımızda iki yirmi iki, iki yirmi üç ciddi önemli bir seviye ise aynı şekilde günlük kapanışlar içinde iki yirmi beşler, iki yirmi altılar seviyeleri kritik öneme sahip. Eğer şu üstten çizdiğim direnci kıracaksak, sağ tarafta siz de görüyorsunuz gösterdiği rakam iki yirmi beşler, iki yirmi altılar seviyesi. iki yirmi beşler, iki yirmi altılar üzerinde yapılacak kapanışlar hisseyi bu sefer az önce bahsetmiştim. Öncelikle iki kırk bir ve daha sonra iki seksen dört direncine kadar, yani şuraya kadar taşıyacağını düşünüyorum. Ki şu şekilde bir formasyon yapsak çok da yanlış olmayacak diye düşünüyorum. Şurası, şurası ve şurası. Yani şu şekilde kırılım gerçekleşirse şu kırılım şurayı aynı şekilde gördüğünüz gibi tersten işaret ediyor olabilir. Ve bu seviyede yaklaşık iki seksen iki doksan bandı diye düşünüyorum. Ve günlükte de dikkat ederseniz Ee, tekrar bir meşhur fırçamızı alalım. Dikkat ederseniz alt tarafta M A C D'de hareket başlamış veya yukarıya bir hareket potansiyeli olduğunu şuradan gösterebilirim. Eğer buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleşecek olursa indikatörü iyi izlemek lazım. Tekrar İttifak Holding hissesinde yukarı yönlü bir hareketin başlangıcını doğurabilir. Fakat az bir önceki videolardan da bahsettiğim gibi benim için çok kritik bir nokta var. Şurayı göstereyim ben tekrar tekrar. Buradaki bulunan bir doksan altı, bir doksan yedideki bulunan gap boşluğu benim için her zaman bir korku işareti olmaya devam edecek. Altta ise arkadaşlar, eğer biz hep yükselişten bahsettik fakat altta ise şu an için en büyük destek iki sıfır dört iki sıfır beş seviyesi. Zaten iki sıfır dört iki sıfır beşin kırılmasıyla birlikte aşağı yöndeki şu gap boşluğuna doğru bir hareket bekliyorum. Eğer aşağı yönlü bir hareket kırılırsa ve iki sıfır dörtler geçilirse. Ama şu an için hissede bunu yaratacak bir haber akışı görmüyorum. Ki gelecek pozitif haberlerin etkisiyle de hisse daha yüksek hedefleri zorlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese iyi günler, bereketli günler diliyorum.